Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Fatiha suresini bitirdik. Şu anda Bakara suresinin iki ayetini yapacağız. Çünkü birinci ayeti sadece Elif, La, Mim bu kadar. Bununla ilgili çok söyleyeceğimiz bir şey yok Arapça açısından. O yüzden ilk iki ayeti yapacağız. Bundan sonra üçüncü ayet, dördüncü ayet şeklinde devam edeceğiz. Elif, La, Mim bunlara hurufu mukatta deniyor. Yani kesik kesik harfler. Kesik kesik ne demek? Birleşik yazılmasına rağmen mesela eleme diye okunmuyor. Normal diğer ayetler okuduğumuz gibi okuyamıyoruz. Harf harf okuyoruz. Yani kesiyoruz her birini. Elif, lam ayrı yazılmış gibi düşüneceğiz. Mim ayrı yazılmış gibi. Uzatmalarına dikkat edeceğiz. Yani tecvid açısından, kıraat açısından. Bu kadar ama tercümesiyle ilgili, tefsirle ilgili diyebileceğimiz hiçbir şey yok. Celaleyn tefsirinde yazdığı gibi Allahu alem bi muradihi deyip nokta koyacağız. Yani Allah ne kastettiğini en iyi kendisi bilir. Bunlar Kur'an'ın şifreleri gibidir. Allah Teala'dan başkası bilmez. Peygamberimize öğretip öğretmediği ile ilgili, bildirip bildirmediği ile ilgili alimler arasında ihtilaf var. Kesin bir şey yok yani. Bildirmiş midir, bildirmemiş midir bilmiyoruz. Sonuçta bizim şimdilik bunları çözme ihtimalimiz yok. Tefsirlerde bazı anlamlar verilmiştir. Ancak bu rivayetlerin ne derece sağlıklı olduğunu bilmiyoruz. Yani sahabeye nispet edilen şeyler var. Dolayısıyla Arapça açısından dediğimiz gibi bizi ilgilendiren bir taraf olmadığı için biz elif, la, mim diyoruz. Ne kastettiğini Allah, bunun Allah ne kastettiğini en iyi Allah bilir diyoruz, nokta koyuyoruz. Ancak tefsirlerde tespit edilen şudur ki bu tür huruf-u mukattadan sonra gelen ayet neredeyse %100 tamamına yakını Kur'an-ı Kerim'in öneminden bahseder. Önemli olan bu. Dolayısıyla bunları dikkat çekme için en azından bizim işimize yarıyor. Arapça bilen birisi için bu harflerle başladığımızda ne demek istiyor diye insan dikkatini çekiyor. Bu Bakara suresinde, Ali İmran suresi birkaç sonra da Elif Lam Mim diye gelecek. Ondan sonra Elif Lam Ra'lar başlayacak. Ondan sonra Ra'd suresinde beraber Elif Lam Mim Ra diye gelecek. Bunları geldikçe yine bahsederiz. Zalikel kitabu. Zalike bizde her ne kadar zamir dense de Arapçada isim deniyor bunlara. İsmi işaret bunun adı.
Şu denebilir. Daha çok şu diye gösterebiliriz. Bu diye de tercüme edebiliriz. Hâzâ var bir de. Hâzâ da bu demek. Hâzâ elimizle gösterebileceğimiz şeylerdir. Genellikle böyle mecazi olarak soyut kavramlara kullanılabilir ama genel olarak he zaten işte der gibi, işte bak bu der gibi elimizle gösterebileceğimiz şeylerdir. Yani somut şeylerdir. Zâlike de genellikle diyoruz. Soyut kavramlar için kullanılır. Zâlikel kitabu, işte şu kitap ya da bu kitap. Bu kitap dediğimizde pek kitap elle gösterilemez mi? Gösterilebilir. O zaman neden zâlike kullanılmış? Çünkü bizim anladığımız kitap değil buradaki. Yani basılmış böyle ciltleri olan, kapağı olan, bir tarafından okumaya başlıyorsun, diğer taraftan bitiriyorsun. Kur'an-ı Kerim öyle bir kitap değil. O yüzden basılmış, önümüze konulmuş bir kitap değil. O yüzden zâlike kullanıyor. Peki nasıl bir kitaptı? Kur'an-ı Kerim indikçe, ayetler indikçe Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gelip ashabına okuyordu. Ashabı da bir dinlemede genellikle, çoğunlukla %90'ı belki de sahabenin bir defa dinlemekle ezberliyordu onu. Peygamberimiz de Cebrail aleyhisselam bir defa okuyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de Cebrail'e okuyordu tekrar. Yani ezberini tek okuyuşta ezberliyordu yani. Cebrail aleyhisselam tasdikliyordu ve dönüp gidiyordu. Peygamberimiz hemen mescide geliyor. Ashabın toplanacağı yerlere geliyor. Ya da namaz vakitlerinde onlara bu sureyi okuyor, bu ayetleri okuyor. Bazen sayfalarca okuyor. Sahabe efendilerimiz de çok dikkatli, pür dikkat dinliyorlar ve o zamanlar Arapların ümmi olmasının, okuyazar olmamasının en önemli faydası her şeyi akılları tutmak zorunda oldukları için hafızaları müthiş gelişmişti. Yani bir defada sayfalarca süren bir konuşmayı, bir efendim aktarımı, bir şiiri ezberleyecek kadar bir defada, bir defa duymakla ezberleyecek kadar gelişmişti. Bu günümüzde abartı olarak görülebilir ama insan neye yoğunlaşırsa onun üzerine başarılı olur. Dolayısıyla günümüz gençliği genellikle oyunlara odaklanıyor. Oyunlar konusunda aynı bizim sahabenin odaklandığı gibi odaklanabiliyor. Dolayısıyla oyun konusunda uzman ama hayali bir şey sonuçta, hiçbir işine yaramıyor. Psikolojik bunalım ve daha arkasından da hastalıklar, ölüm getiren bir şey olmasına rağmen ama odaklanmıyor, oldukça önemlidir. İşte Peygamberimiz zamanındaki kitap, Peygamberimizin o gelip sahabeyi okuduğu şekliyledir. O yüzden Kur'an diye isimlendirilmesi okunan demek zaten. Bundan kastır. Ancak vahiy katiplerine de yazdırıyordu. Ayrıca Kur'an-ı Kerim Allah Teala semada belli bir yerde Seferatul dediğimiz meleklere yazdırmıştı. Dolayısıyla yazılı kısmı da var. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de okuduktan sonra vahiy katiplerine bunları yazdırıyordu. Dolayısıyla yazılı kısmı da var. Kur'an hem kitaptır, yani yazılı bir metindir, hem de okunan Kur'an'dır. Dolayısıyla her ikisi de soyut şekliyle, yani yazıda kaybolsa yakılsa bile o hala kitaptır, hala Kur'an'dır. O yüzden zâlike kullanılır. Soyut yönü öne çıkarılır. Zâlikel kitabu, bu kitap. La raybe fihi, burasını biz cümle itiraziye diyoruz. O yüzden cümle itiraziye demek parantez içi cümle, tire arasına alınmış cümle demek. Dolayısıyla bu kaldırıldığı zaman özelliği nedir? Bu cümle kaldırıldığı zaman ara cümle Türkçedeki anlamı, yani Türkçe gramerde ara cümle deniyor. Kaldırıldığında anlam bozulmaz, tam tersine asıl cümle ortaya çıkar. Dolayısıyla la raybe fihi biz burada kaldıralım önce. Zelikel kitabı, bu kitap, burası ne oldu? Müpteda oldu. Çünkü isimle başladı, isim cümlesi. Hüden hidayettir. Bir hidayettir, yol gösterendir, rehberdir. Türkçe'de rehber şeysi daha uygun belki de. Hüden lil müttakin. Müttakiler için bir rehberdir. Bu kitap müttakiler için bir rehberdir. Şimdi la raybe fihi arasına koyalım. Hüdel müttaki tekrar inceleyeceğiz. La raybe, la, buna la'yı nefyil cins deniyor. Bunun adı bu. La'nın çeşitleri var. Bunlardan bir tanesi la'yı nefyil cins. Cins, cins demek, tür demek yani. Nefi reddetmek, kabul etmemek. Dolayısıyla la'dan sonra tekil, nekre bir isim gelecek ve üstün olur. O yüzden innenin kardeşlerine kabul edilenler olmuş. La raybe. Rayb şüphenin en ufağı demek. Yani içinden geçen bir anlık böyle olabilir mi diye dediğimiz, tereddüt ettiğimiz bir anlık aklımızdan geçen şüphe basit, en basiti rayıptır. Yani şüphenin en küçük kırıntısı bile yoktur. Yoktur manasına gelir tabi la böyle olduğu zaman. La nefil cinsi olduğunda. La raybe, şüphenin en küçük kırıntısı bile yoktur. Nerede? Fihi, onun içinde. Neyin içinde? Fil kitab, yani bu kitapta, bu Kur'an'da, bu kitapta şüphenin en küçük kırıntısı bile yoktur. Bu kitap ki, o yüzden şimdi biraz daha tercüme düzeltelim. Bu kitap ki içinde şüphenin kırıntısı bile yoktur. İşte bu kitap hüden lil muttakin, muttakiler için rehberdir. Yol göstericidir.
Şimdi hüden haber olduğu için ötre olması gerekiyor. Merfu olması gerekiyor. Peki neden ötre değil? Aslında hüdeyyün bunun aslı. Şu illet harfleri, met harfleri harekesi olmadığı için onun harekesi bir öncekine kayıyor. Öncekine kaydığı için de şu hüden, hüdeyyün iken dolayısıyla öncekinin harekesini bozamıyoruz. Bozamayınca da biz tenvin koyarak öncesine ne yapıyoruz? Tenvin koyarak bunun isim olduğunu belirtiyoruz. Hüdeyyünün bu sadece tenvini taşıyabiliyoruz. Hüden, ama biz hüdeyyün diye kabul ediyoruz bunu. Dolayısıyla ne olmuş oluyor? Haberin ötre hali olmuş oluyor. Hüden lil müttakin, li elhamdülillah de söylemiştik harfi cerde için demekti. Müttaki ne demek? Müttaki, ittaka, yettaki, müttaki. Müttaki takva sahibi kimse demek. Şuradaki ye ve nun da çoğul yaptığı için takva sahipleri için. Li çünkü esre yapıyor. Müttaki bu esresi de şu ye ile kabul edilmiş oluyor. Ye zaten esre uzatıyor. Çoğul olduğu için. Müttakiler için, takva sahipleri için yol göstericidir. Takva nedir? Takva üç aşamalıdır. Allah Teala'nın bizden en çok istediği, imandan sonra istediği en önemli şey takvadır. Hatta takvanın içinde iman da olduğu için, zorunlu olduğu için asıl istediği bizden takvadır. Bunlar üç aşamalıdır. Yeni bir Müslüman olan birisini düşünün. Ya da yeni Müslüman olmak üzere olan, olması gereken birisi. Bunun takvası şirkten sakınmaktır. Şirkten, küfürden sakınmaktır. Çünkü takva nasıl anlamı? Sakınmak, uzak durmak demek, korunmak demek. Tam anlamı korunmak. Şirkten, küfürden korunmak. Bundan korunabilmek için Müslüman olmak gerekiyor, iman etmek gerekiyor. Birinci aşaması budur. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Hazreti Muhammed'in onun peygamberi olduğunu kabul etmek takvanın birinci aşaması. Böylelikle birinci aşamayı kat ettikten sonra o kişinin ikinci aşamada yapacağı şey İslam'ın beş şartını öğrenmesi gerekiyor. Beş şartını. Nedir bu? Hatta bu birinci aşamada tabi Müslüman olur olmaz kelime-i şehadetleri getirir getirmez buna amentü esaslar dediğimiz altı amentü esası anlatılıyor, öğretiliyor ya da kendisi öğreniyor. Bunların içinde mesela Allah'a iman dediğimizde nasıl bir Allah? Allah tasavvurumuz nasıl? Daha önce Hristiyanlıktan, Yahudilikten ya da ateizmden gelen, deizmden gelen kırıntılar oluşmasın diye Allah'ı doğru tanıtmamız gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'in tarif ettiği şekilde. Örneğin Allah, her şeyi Allah Teala'nın yarattığı, Allah Teala'nın ezeli ve ebedi olduğu, yani öncesi sonsuz, sonrası da sonsuz olduğu. Sonra her şeyi yarattığı, her şeye gücü yeten olduğu, her şeyi işittiğini, her şeyi efendim gördüğünü, Bunları izah ettikten sonra ne yapıyoruz? İnsanı da Allah yarattığı için insan olarak yarattı. Bir hayvandan ya da bir mikro canlıdan dönüşmüş bir varlık olarak değil. Sonra da bunu yeryüzüne gönderip ona bir görev verdi. Görevinin as içi nedir? İbadettir. İbadetlerin belli sınırlı olanları var. Mesela namaz bunun başındadır. Zekat başındadır. Oruç, hac bunlar başındadır. Sonra bunun dışındaki günlük yaptığı, dünyalık olarak yaptığı şeyleri Allah'a ibadet niyetiyle, kulluk niyetiyle yaparsa, beni Allah madem dünyaya gönderdi, kul olarak gönderdi, ben Allah Teala'nın emrettiği şekilde diğer kullara yardımcı olmam lazım. Aileme karşı geçimini sağlamam lazım. Düzgün bir hayatım olması lazım. Temiz bir hayatım olması lazım. Dürüst bir hayatım olması lazım dediğinde ticaretimde, işimde, memurluğumda, işçiliğimde, patronluğumda Allah Teala'nın rızasını gözeterek çalışmam lazım dediği zaman her yaptığı iş ibadete dönüşüyor. Öyle ki mesela tasavvufta vardır. Özellikle Nakşibendiye tarikatında Şah Nakşibend Efendimiz çok oruç tutmaktan ziyade, riyazetten ziyade yemek yiyip ya da her türlü rızıktan yiyip, istifade edip bunu ibadete kullanmak, çalışmaya kullanmak, bir enerji olarak kullanmak, bunu böyle bu şekilde Allah'tan lütfu olarak görmek gerektiğini ifade etmiştir. Ve özellikle yemek yerken bile, yani ilerledikçe, müritlerinde, talebelerin ilerledikçe yemek yerken bile onun Allah Teala'nın bir lütfu olduğunu, nimet olduğunu düşünerek ve Allah'ı unutmadan yemeğin sonuna kadar Allah'ın gücünü, kudretini, nimetini düşünerek yemenin şükür olacağını, şükrün de nimeti artıracağını üzerinde durmuştur. Bunun gibi takvanın ikinci aşamasında artık namaz ve diğer şeyleri ibadete dönüştürmek gelir. Üçüncü aşamada ise son aşamasında İslam'da şüpheli olan şeylerden, hükmünde ihtilaf edilen haram mıdır değil midir denilen şeylerden, hatta İmam-ı Azam'ın tabiriyle Bağdat'ta bir koyun çalınıyor bir sürüden, bir koyun sürüsünden belli bir koyun çalınıyor. İmam-ı Azam çevresindekiler soruyor, bir koyunun ömrü ne kadardır? Yani bu adam hemen kesip satmamış olsa bile beslemeye devam etse bu koyun ne zaman, ne kadar zamanda ölür? İşte 10-15 sene diye bir şey yaş belirtiyorlar, yaş aralığı. O müddet içinde koyun eti yemiyor mesela. O çalıntı koyunlardan olma ihtimali olabilir diye. İşte bu şüpheli şeylerden uzaklaşma deniyor buna. Bugün mesela sigara içenlerin, ya sigara haram değil sonuçta, Kur'an'da geçmiyor, hadiste geçmiyor, kesin haram olmaz değil. Alimler de bunu haram kılamaz deyip itirazvari sigara içmeye bir yol bulmaya çalışıyor insanlar.
Doğuda mesela seydaların bile uzun süre yıllarca sigara içtiğini biliyoruz. Hala kalıntıları var. Çünkü haram görmüyorlar. Ama alimler haram diyenler de var. İşte en azından şüpheli duruma düşmüş. Bunlardan uzak durmak gerekiyor. Takvanın üçüncü aşamasında ki Allah Teala'nın sevdiği bir kul olunabilesin. İşte Kur'an takvayı baştan itibaren ne kadar sağlam tutabilirsek birinci aşamada, ikinci aşamada, üçüncü aşamada bize Kur'an o kadar yol gösteriyor. O kadar sırlarını açıyor. Bu oldukça önemli. Bu nereden önemli? Bu hüden dediğimiz biz Fatiha'da ihdine sıratal müstakim demiştik. Hani bir anlaşma, sözleşme, Allah Teala bir söz verdik. Karşılığında ne istedik? Hidayet istedik aslında. Bu hüden istedik. Dedik ihdine, bize yol göster, hidayet ver. Sırat-ı müstakime doğru diye detaylarını verdi sonra. Ama işin özü biz hidayet istedik. İşte hidayet Allah Teala peki diyor ben herkese veririm, hiç sorun değil. Benden isteyen hiç kimse ben eli boş çevirmem. Ne istiyoruz? Hidayet. Peki. Hidayet işte bu kitaptır. Bu Kur'an'dır. Dolayısıyla Kur'an'ı okumadan, anlamadan, dilini bilmeden, Arapçayı öğrenmeden, bir mealini okumadan, tefsirini okumadan kendini böyle dört dörtlük Müslüman saymak ahmaklıktan, sefihlikten başka bir şey değil. Kendi kendini kandırmaktan başka bir şey değil. Kur'an'a yabancı olan hiç kimse hidayet üzere olduğunu iddia edemez. Doğru yol olduğunu, üzere olduğunu, sırat-ı müstakim olduğunu iddia edemez. Etse de bir ahmaklıktan başka ileri gitmez, cahillikten başka ileri gitmez. Dolayısıyla şu ayet bizim bütün hayat şeyimizi belirler. Hayat standardımızı ve hedefimizi, amacımızı, her şey, her şeyin sırrı bu ayette. Zelikel kitabu la raybe fih. Her şeyde şüphe vardır. Her şeyin yanlış olma ihtimali vardır. Bu Kur'an hariç. La raybe fihtir o. La ilahe illallah derken nasıl ki Müslüman olurken la ilahe illallah diyoruz. Allah'tan başka ilah yoktur, Tanrı yoktur. Kemalizmin putları dahil, komünizmin putları dahil, bütün izimlerin, deizmin, demokrasinin, her türlü İslam'dan başka ne varsa onların putları dahil hiçbir şeyi, tanrıları dahil kabul etmiyoruz diye reddediyoruz kesin bir dille. Ondan sonra Müslüman olabiliyoruz. İşte Kur'an'a, kitaba iman da Yementül esaslarından birisi olan, altı esasından birisi olan kitaplara iman da, özellikle Kur'an'a iman da la raybe fihi diyemedikten sonra benim bununla ilgili hiçbir şüphem yok. Kur'an dost doğrudur, %100 doğrudur. %99.9 diyen bile doğrudur ama %0.1 yanlış olabilir diyenin imanı kabul değildir. Dolayısıyla kitaba önce böyle bir iman edip içindeki bilgilerin yegane kusursuz bir kitap olup içindeki bilgilerin tam doğru olduğunu ve sadece bu kitabın insanlara ama nasıl insanlara, müttaki olan insanlara yol göstereceğine inanmak imanın altı esasından birisidir. Bu oldukça önemli bir konu. Bunu detaylı olarak üzerinde düşünebiliriz, tefsirlerden öğrenebiliriz. Ama bu sadece Arapça ile ilgili değil, Bizim baştan sona imanımız, dünya ve ahiret hayatımızı düzenleyecek bir ayettir. Bu gözle bakmamız lazım. Bundan sonraki ayetlerde bize bu muttakileri tarif edecek. Çünkü püf noktası burası. Takvayı tam kavrayamadığımız zaman kitap bize, bu Kur'an bize yol göstermez. Caner Taslaman gibi insanları saptırır. Mustafa Öztürk gibi tefsir profesörü olmuş ama adam cinsel sapıklığı bir tarafa, bu aralar zaten bütün konuşmalar cinsel sapıklık üzerine ve açıktan artık Kur'an'ı inkar eder hale gelmiş. Ya böyle bir kitap olur mu diyor. Kalem suresiyle ilgili Allah diyor işte Velid bin Muğire piç diyor. Piç diye Allah kullanır böyle bir tanrı mı olur diyor. Ben bunların hepsini reddediyorum. Allah Allah yok, Kur'an yok, hepsi yalan diyecek kadar, açıktan söyleyecek kadar aşağılık bir duruma düşüyor. Üstelik bu adam yıllarca hayatını tefsire vermiş. İşte ilim olarak okumamış, müsteşriklerin kendisine sunduğu bilim olarak, bu sahte bilim olarak Kur'an'ı öyle tanıdığı için günümüzdeki nesil de aynı şekilde sapmalar, saptırmalar hep buradan ileri geliyor. Dolayısıyla bizim buradaki bütün odaklanacağımız nokta artık Kur'an-ı Kerim'den şu birinci ayeti iyice içselleştirdikten sonra takva sahiplerinin kimler olduğunu yine Allah'tan öğreneceğiz. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ ile başlayacak. Bize aşağı doğru bu sayfa bunu öğretecek. Ve bugünkü görevimiz şu ayeti Elif Lam Mim'den sonraki Zâlike Kitâbü lâ raybe fidel muttakîn kelime kelime bizim şeylerimizi not alarak, derslerimizdeki şeyleri not alarak ezberleyip bir dahaki derse kadar bunun üzerine sürekli kafa yormamız lazım. Hâzel kitab yerine Allah neden zâlikel kitabı demişti? Şu hoca şunu demişti bundan dolayı. Neden la raybe fi ara cümle? Neden oraya konmak zorunda kaldı? Haberle müpteda ile haberin arasına niye yerleştirdi? Normalde müpteda ile haberin arasına hiçbir kelime, hiçbir cümle girmez. Burada girmiş. Önemine binaen. La ilahe illallah'la arasındaki irtibat nedir? Hüden ihdina sıratal müstakim ile ihdina ile irtibatı nedir? Müttakin bu takva sahipleri de bundan sonraki derslerimizin konusu ama en azından şu dediğimiz üç aşama üzerine kafa yorup bunu inşallah bir dahaki derse kadar üzerinde ısrarla lütfen rica ediyorum. Dediğimiz gibi hayatımızı değiştirecek bir ayet. Bundan sonrakiler de o kadar önemli. Neden Fatiha'dan sonra hemen bu surenin ve ayetlerin konulduğu üzerine iyice düşünmemiz lazım. Çünkü Kur'an-ı Kerim ısrarla لَعَلَّكُمْ تَتَفَكَّرُونَ. Belki diyor umulur ki tüm bunlardan sonra siz düşünürsünüz, kafa yorarsınız diyor. Rabbim bizi tefekkür edenlerden, tedebbür, tezekkür edenlerden eylesin.